Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeyle bir Brawl Stars videosuyla daha beraberiz.
Ee, dördüncü sezon geldi arkadaşlar.
Evet.
<clears throat> Biz biraz geç video at- atıyoruz. Kusurumuza bakmayın. Ee, aslında aynen öyle.
Hmm, vakit bulamıyoruz.
Aslında on dört bin kutu şey kupa olmuştuk. Ee, ama bildiğiniz gibi düşürüyor her sezon sonu.
Evet.
Ee,
Ama arkadaşlar bugün e, mega kutularımız iyi. Tam üç tane mega kutu açacağız ve bayağı bir kutumuz da var yani. Çıkma ihtimali yüksek. Çok fazla fazla yüksek.
on dokuz tane burada şeyimiz var. Alınabilir öğemiz var. Dükkanda da vardı sanırım.
Aynen, dükkanda var bir de e, şey neydi?
Dükkanda da mega kutumuz var. Çok güzel.
Bir de kupa yolunda arkadaşlar var.
Bir de kupa yolunda var. Bence hemen başlayalım. Hiç arkadaşları bekletmeyelim.
Aynen.
Başlayalım. Ben açıyorum ilkini.
Tamam, ilkini sen aç.
Bakalım ne çıkacak.
Savaş kutusu bana kaldı arkadaşlar.
on tane Emz. on bir tane Max.
Max.
on iki tane Barley.
Evet.
Aç bakalım savaş kutusunu.
Evet.
<clears throat> Yavaş yavaş.
Tamam. Bir tane açtık ve çıkmadı.
elli tane altın.
İyi.
<laughs> dört tane Jessie. Aha.
Bonus.
Ha, bonus doğru ya, o şey veriyor, jeton verecek.
Sen de sen.
Parlayınca bir an korktum, heyecan yaptım. Şunu alıyorum hemen, on elmas.
Sen kutu açıyorsun.
<clears throat> Evet. Büyük kutular da hep bana geliyor.
Çünkü diğerlerini <laughs> yani bana minicik kutular kalıyor.
<laughs> yüz yedi altın. on dört tane Daryl.
Evet.
otuz tane Jackie.
Evet.
otuz tane Frank.
Frank.
Çok da kötü değil.
Frank. Frank değil, Frank.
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 Aç bakalım.
Tamam. Ya gene minik kutu bu ne? <laughs>
otuz altın. altı tane Gale.
Altın.
Kıyamam ya, sana da hiçbir şey vermiyor. Seni sevmiyor. <laughs> sekiz tane Carl. beş tane. beş tane büyük kutu neydi lan? beşinci. beşinci büyük kutudayız. Hop.
Her zaman büyük kutu. Gene şimdi altın geliyor bana.
<laughs> kırk altın.
Kutu, kutu bile gelmiyor ya altın.
dokuz max. Aha.
Allah.
Aha. Bence şampiyon çıkmayacak.
Daha ne çıkacak? Her şey çıktı ya.
Şampiyon çıkacağını düşünmüyorum ama ne çıkması kızım, daha bir sürü şampiyonumuz yok.
Abi daha her şey çıktı, ne çıkacak?
Hadi bak.
Bir şey şampiyonumuz mu yok?
Oh. Eller eller ne görsün bu gözler.
Um.
Tuh.
<laughs> Bu iyi.
Rosa etrafındaki bir dakika topraktan anında çalılar çıkar ve Rosa'yı saklar.
Abi.
Ne işime yarayacak ki bu? <laughs>
Şey de veriyor içine girersen.
Ne?
Ee, canın nasıl canını dolduruyor.
He, regen veriyor.
<laughs> Büyük kutu bende.
Anladım, hadi. Şükürler olsun büyük kutun oldu ya senin.
Of bir kere bir. Ah sonunda.
Üç.
yirmi Shelly.
Shelly. O.
Aha, yükseltilebiliyor. otuz tane Nita.
Tamam.
otuz tane mister P.
Master P.
Aha, mega kutu bana denk geliyor.
Aa, hayır.
<laughs> Evet.
Hayır olma.
<laughs>
Hayır. Dükkandakini ben açarım. Ne olursa olsun ben açarım.
Umurumda değil. Tamam, savaş yolundakini de ben açarım. <laughs>
Gel sen iki mega kutu. Zaten hep büyük kutu geldi.
Ben daha şanslıyım. Ben daha şanslıyım.
Hep büyük kutu geldi.
Ay.
Ne, ne oldu?
Ben senin sandım da benim şans hakkımda doğru. sekiz Sprout. on tane de Gale.
<laughs> Büyük kutularsa hoca bende olmayacak.
Hmm. Çok da
Minik kutu.
aç. Aç bakalım büyük kutunu.
Ay, mega kutu.
Kıyamam çana.
Ağzına canım.
Çana kıyamam. Bunu açarsan mega kutuyu da açarım, haberin olsun.
Hayır, hayır olmaz ya.
Hadi hadi hadi.
İki yazmasın. Tamam, iki yazmasın.
üç yazdı. doksan beş altın. dokuz Sprout.
Ya.
on bir sekiz bit. on bir tane Dynamike. Hadi bakalım. Ellerimizi ellerimizi esnetiyoruz.
O ne ya?
Tıçk.
Bak, ben bakmayacağım, söylemeyin.
yedi yazdı. Zeynep görmeden ohu yapıyor. <laughs>
Ya bu daha ne çıkacak Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim, Allah'ım ne çıkacak?
Dur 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 dur.
İki tane.
İnşallah iki tane aksesuar vermez.
on bir Bull.
Abi şu bir tane parlayan yıldızını aç, bir tane ben. <laughs>
Aynen öyle.
Daryl yirmi tane.
Ay.
yirmi tane Frank.
Abi lütfen.
yirmi dört tane Jackie.
İlk defa yedi. Bak demin sen bunu.
Üç parlasaydı üç.
Bunu sen aç hadi. Yaylı namlu. Jesse'nin taretinin saldırı hızı beş saniyeliğine iki kat artar.
Hadi.
Oh,
Oha, efsanevi.
Aa, efsane denk geldi.
Crow. Let's go. Bir de bonusumuz var. Manyak mega kutuydu lan bu.
Oha!
Tipe bak, aynı Talha'ya benziyor. <laughs>
İnanmıyorum. Yo. Efsanevi çıktı.
Sus kız. Aç. Manyak. <laughs> Bağırma, kulağımı sağır ettin.
Lu çıksın bari, oldu. Oldu. Delo çıkarsa.
Böyle dediği için Lu çıkacak biliyor musun? Hissettim. <laughs>
Hı, çıkar.
Search. Buradan çıkacak demedim. otuz tane mega kutu.
Ne oluyor? Diğer mega kutu ben açacağım.
Ondan sonrakini de ben açacağım. <laughs> on yedi altın.
Ya Crow çıktı.
yedi Rico.
Crow'la bir maç atar mıyız ya?
İtalya haberi kudur.
Talha abi görürse kudurur.
<laughs> Hadi aç. Aç kız.
Sinirden hızlı hızlı açacağım abi diyorum. Daha ne çıkacak? Crow çıktı.
Hadi.
Hmm. Hadi inşallah Lou çıkmaz.
dokuz Gale.
Baba Lou çıkarsa alırım.
<laughs> Nasıl alıyor ya? Takas mı?
He, takas gelecek ya.
Hesabı istiyor.
Ama taşı ben alacağım.
Tamam, taş sana.
Taşları <gasps> doksan bir.
Burkutu
yetmiş dört altın.
Çok büyük.
dokuz Jesse. dokuz Rosa.
Güçlendirebiliyoruz bu arada.
on bir tane Bo.
Bu. <laughs>
Aç bakalım.
Büyük de gene sana denk geldi.
<laughs>
Seni öyle izliyorum.
Yaklaş yaklaş.
Aha bir bonus.
Aha, bir de bonus çıktı. Çok güzel, bugün iyi bonuslar. altı yüz bonusun oldu ha. Bu altı yüz bonus jeton katlayıcın oldu.
Eh, ay.
Bakalım ne verecek.
Ya Crow çıktı arkadaşlar, hala inanamıyorum.
yetmiş dokuz altın.
İnanamıyorum. Kendimi cimcikleyeceğim.
on bir Jesse. on üç Nita.
Çıkmadı.
yirmi tane tik.
Ve yirmi dört ticik. Ticik.
Şimdi bu altını da alalım. Şimdi önce dükkandakini mi açalım?
Ben açıyorum.
Şampiyon yolundakini mi?
Şampiyon.
Hayır, dükkandaki. Sen git aç.
Dükkandaki mi?
Şampiyon geliyor.
Aç hadi.
Bu poş.
Aç hadi aç. Konuşma. Cırt değil. Aç.
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım hazırım hadi.
Açtım.
Oha beş yazdı. Bana yedi yazıyor, sana beş yazıyor.
Keşke aç işte. Vallahi aç, belki beş yazda çıkar.
Crow. kırk dört tane Crow.
Crow'a gelsin bence.
Tüh.
Sprout. Püh!
Bonus çıktı. Mega kutudan da iyi malzeme.
Çok fazla geliyor.
sekiz yüz oldu bu arada katlanma şeyin. Hadi bakalım. Başlıyorum.
Ben başlayacağım, söylemeyin.
Dışk. altı. altı.
Bundan da karakter çıkarsa ben gidiyorum.
Deliririm ayol. <laughs> Oynama.
Hele Leon çıkarsa arkadaşlar. Leon çıkarsa ay yaparım. Ay yaparım.
on beş Poco.
Çıldırırım. Hangi karakter çıktığını söylemeyin.
on altı Sprout.
Bunun aksesuar çıkacak.
Karakter çıktığını söyleme baba.
sekiz bit yirmi bir tane. otuz iki tane Crow. kırk iki tane Jackie. Ah, ah be. Bu süper saldırı sırasında ayağıyla yere çok güçlü bir vuruş yaparak yakındaki düşmanları bir buçuk saniye yavaşlatır. Neyse canım, iyi çıkardık bugün.
Crow'la bir maç atalım.
Tamam, Crow'la bir maç atalım, öyle videoyu bitirelim. Crow'u bir de yükseltelim biz kullanmadan. Ne dediğini anlamadım.
Maxi bak. Ya Crow çıktı. Arkadaşlar inanamıyorum. Tek kelimeyle inanamıyorum. Tek kelime değil ama.
Manyak bir şey. Crow'u da hiç kullanamam bu arada.
O zaman babacım bye. Ama harika bir karakter.
Baba sen ne şanslısın ya. Her şey çıktı bugün. Hmm. Ay ya. Çıldırıyorum.
Ultisi güzel ya şeyin.
Arkadaşlar şu an parmağımı yiyeceğim. Ee. Wow, wow, wow.
Wow wow wow. <laughs>
Harika. Bu arada arkadaşlar kullanıcı adımız Zeynep Özgür Yeter. Ne yaptın acaba? Söyleyemiyorum. Nerede köt boğa. Boğa diyor. Boğa boğa boğa.
Let's go. Woo. Güzel oyundu, güzel oyundu.
Bak bak mama masaj. Söylüyordu. Arkadaşlar serilerimiz devam edecek. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Bye.